Rakipte aa C dokuz ZVEN. <laughs> Gel bakalım buraya ZVEN. Matchup nasıl? Matchup adamlar kazanıyor. Biz scale alıyoruz. Ama yani bütün skill'leri tutturursak kazanma ihtimalimiz de var. Outscale etmemiz lazım kısaca. Bu ne?
First blood. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Oyunun bittiği yer mi?
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. An enemy has been slain. Shut down. An ally has been slain.
Bu neydi? What the f... Boosted.
An An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Aha kill aldık.
You have slain an enemy. Shut down. An enemy has been slain.
Çok kötü değil galiba ya. Karma shutdown'ı şeye verdi. Aa bu iyi olmadı ama. Bu alakasız oldu biraz. Bence iyi olduk ya. Lucian Gale Force almış. Çok troll bence. Hasar vuramayacak yani. Bence kesinlikle. Allah telefon.
Al kırdım kırdım.
Kesinlikle Kraken alması gerekiyor bence. Nunu var, Aatrox var. Ee, oyun bitti. yirmi wave kaçırıyoruz lan.
Slain. An enemy has been slain.
Evet, kimse gelmedi. Yapacak bir şey yok.
Your turret has been destroyed.
Bayağı kötü oldu ama. Trollemeye başladı bu adam. Bütün killleri aldı bir de. Ben artık midde duracağım. Ezreal dilenme çarı hep değil yani bu kadar şey olmaması gerekiyordu. Bu lane'in kazanma ihtimalimiz var mesela iyi oynarsak. Nami güçlü mü? Nami şu anda acayip güçlü, evet. Acayip güçlü. Burası biraz deep mi oldu arkadaşlar? Bakalım.
Enemy has been slain. Shut down. An ally has been slain.
Burayı kazanamayız dostum. Lucian çok fed. İkinci item Dominik de kasıyor. Shutdown'unu alırsak yani late'i kesin kazanıyoruz gibi bir şey bence de.
An ally has been slain. Shut down.
Okay.
You have slain an enemy.
Al şu mid kuleyi bro. Güzel. Bu gayet iyi oldu. Emirhan Tekin dördüncü ayını kutluyor Emirhan. Tekrardan hoş geldin. Sen de yayınlara abone oluyorsun o kadar galiba. Buralarda hiç gözükmüyorsun.
You have slain an enemy.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Tamam, takım iyi ya. Nunu Aatrox taşıyor. Ben de scale olacağım. Kazanacağız oyunu. Base atasım var benim. Muramana bitiyor. Dragon var ama Dragon'a base'den sonra artık. Şöyle yapalım. Bir tane daha bundan alalım. Üçüncü item Serilda gideriz muhtemelen. Nash mi yaptık? Oyunu bile bitiririz ha. Lan. Alo. Takım. Bottan gidelim biraz da. Şöyle ulti atsak değer mi sizce? Dırının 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 dırının. Aa.
Your team has destroyed a turret.
Lan. Dördüncü Dragon adamlar için win condition olabilir. O yüzden dikkat etmemiz lazım ya. Bu Dragon'ı trolledim. Yat aşağı.
Slain an enemy.
Ha bu ne bu ne bu ne?
Shut down.
Yok bir şey var lan.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Mid'den biterdi bu arada. Oy. Bir tane de Zhonya alalım. Tek tek yememek için. Direkt rushladık mı bunu ya? Aatrox ne intihar etti orada ya? Gerek yoktu ki zaten Nash free'di bence.
Rampage. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Bunu kovaladık ya.
Dominating.
Nice.
Ace. Your team has destroyed a turret. Killing.
G G.
Double kill.
Bariyer heal girmişler. Bu lane'de heal alabilirdik ama Exhaust'u şu yüzden aldım. Laning için değil. E, karşıda Jax, Kha'Zix, Vladimir var. Bu üçüne de Exhaust cuk oturuyor.
Gotta
Takımda Exhaust yok. Level bir all-in mi attık o zaman? Gel bakalım Nami. Gel balık. Gel.
They call me a demon, but that's what I am.
No, go. Güzel.
Can't shoot your way to salvation, but I still try.
You have slain an enemy.
<laughs>
Troublemakers.
Bunlara vur. Iıı, kanon. Kanon. Jungle'ları Kha'Zix gelebilir. Şuraya bir ward atalım.
No one's gonna forgive me, but
Burada.
howdy. Yellow.
Uh. Tehlikeli şeyler yaptık. Girse keserdi bizi Kha'Zix bu arada ama Talon arkamızda gibi oynadığımız için korkuttuk adamları.
Pain make you didn't take. Not this fast.
Okay.
An enemy has been slain.
Dive. Buna da dive'larız. Minyonu alalım. Kesti gibi onu ya.
My shadow's getting wet.
An enemy has been slain.
Bayağı bir wave kaybettiler. Ya adamlarda turbo scale var. O plate'i alabilir ya. Nami alsın. Onun da gold'a ihtiyacı var. İlk item bitirince çünkü kırmızı. Bir de ona ekstradan bir buff geldi.
Day dust up.
Let's go. Niye böyle bir bot lane aldılar? Çünkü ee, Jax falan var ya, o taşısın diye. Bu direkt takım beni taşısın bot lane'i. Nuke. Nuke. Aa. Nuke.
The Ornn God. Bu çocuk geleceğin top lane'i bak. Şimdiden söylüyorum. P C L'in gelecek bot lane'i.
Evil grows.
O nece tespittir. Bak bu sözümü yazın bir kenara. Not alın. Gerçekleşecek.
Devil always gets his due.
Oha! Adamların hasarını e, çok azımsadım.
In shadows.
Güzel silence yok. Çok önemli. Çok önemli. Get baited son. Nasıl bait ama? Master baiter.
Slain.
İyi, ölmeyelim. Hayır lan.
An enemy has been slain.
Vlad geliyor. Amanın amanın.
Wicked hearts.
Lan koruyun beni. Şurada base atayım mı ben? He? Şşş.
Death is mercy.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Bu kuleyi de alabiliriz bence.
Turret plating will soon fall. Your team has destroyed a turret.
Demon, and that's
An
Essence Reaver'ımız bitiyor ama bize M R lazım galiba ya.
what I
Hexdrinker. Wit's End alsak nasıl olur? Kötü olur değil mi? Ya da iyi olur mu ya? Wit's End deneyelim mi chat? Executioner gerek yok çünkü Nami zaten alacak. Çok bait o. Executioner hiçbir zaman almayın A D carry olarak. Çok çok nadir. Bizim win condition Dragon'lar bence. Şu bota gank atabiliriz. Geliyorum bota.
enemy rampage. You have slain an enemy.
Nuke bence çok daha yavaş oynayabilirdi.
Why do we go
Nami'nin artık benle gezmesi lazım.
Every day the desert eats a man for breakfast.
Dragon alalım.
Yat aşağı. Dog dog.
On the prairie than shadows.
Ah be. O basic çıksa ölebilirdi belki. Sona'nın ultisi var mı? Var değil mi?
The things I kill deserve. You just dug your own grave. Got him.
Nuke. Bak koçum benim ya. Koçum benim ya. Helal oğlum sana.
Killing.
Aha.
Good see you come.
Jax yardım lan. Nami. Nice. Bunu da alalım. Güzel. Bir Vlad'a dikkat etmek lazım ya. Nuke'a bak ha. Only otuz beş gelmiş. Only otuz bir hoş geldin bro. Vlad'a dikkat ettiğimiz sürece bir problem yok bence ya. Only thirty-one. Lucian'a her maç Kraken mi alıyorsun? Hayır ama bence Kraken her türlü daha iyi Lucian'a. Vlad nerede ya? Vlad'ı görmüyoruz ki. Bir yerden çıkıp hepinize tek atacak. Vlad burada mı? Ha gördük.
Abi.
Kill this. Bunun flash'ı var.
Evet,
Allah.
biraz daha
Ne oluyor? Dört bir yanımız düşman. Aa. İyi. Aa bana değmedi ultisi. Bana... Iı. Elit otuz bir. <laughs> Oynayışa bak. Dog.
Bunlar karakterini aldı. Güzel bu arada.
O ne biçim bir slow'dur?
Bu işi çok iyi ya.
Trouble with the damn.
Bunun için ya.
Allah. İyi.
Burada bayağı
Yardım. Alo. Takım. O da öldü. Kolekter. Kolekter yok troll. Bence G'yi alalım. Çünkü adamlarda hem A D var hem A P var.
Life.
Ya Vincent kombosu yapacağız ki onu beğenmedik. O yüzden direkt G'yi alıp ikisini birden ölürsek bir daha diriliyor sonuçta.
şey değil mi? Ben bir kere korumadım.
Kha'Zix'e. Ha? Oyna buraya, oyna buraya.
Böyle oyun oynadım.
Uy.
Gerçekten şey.
Yatın aşağı. Bitti galiba. Nami carry.
Destroyed a turret.
Allah. Bu ne? Iı.
Your team has
Aha, son anda kuleyi aldığımız için ölmedim ha. Nice.